Kimsin sen? Haydar. Tamam. P90 atsana bana.
Oynarım ya.
Ben bir midi alayım. P90 at, P90. Alo.
Peki benim mumu Heh,
Kan kan kan.
Kaan.
pardon.
P90.
P90.
Pardon.
Ben bir de bakacağım bir de.
Bekle, flash attım bir de. Abi ama blok yiyorum.
Ama
Direkt pick atıyor.
Bir canım AP deşirim mi?
Flash var mı? İki tane var burada.
Neredesin?
Var, atıyorum. Attım.
Al.
Bekle.
Bir tane daha var, bir tane daha var hocam. Attım.
Kalk.
Kanka,
Long'u smoke'luyorum.
Long smoke'lu zaten. Adam doğrudan. Bir tane de site var. Smoke çıktı. Smoke çıktı. Alo alo, smoke çıktı.
Ne yapıyor lan bu?
Lan oğlum korktum. Kanka bir de hepsi.
Ne oldu oğlum orada?
Kafayı yersin ya.
İzlemesi çok zevkliydi.
Kanka bir
Yayın.